Tamam ya.
Geç bakayım. Sen. Şuraya otur.
Tamam. Yeni imajımız şimdi sana emanet ha.
Aynen öyle. Böyle kurt adam sakalıyla taksici mi olunur? Jilet gibi olacak benim sevgilim.
Bir daha söylesene lan.
Şu lanımın ağzından atana kadar söylemeyeceğim.
Duygu.
Hı.
Ben şimdi taksiciliğe başlayacağım ya.
Hı.
Her şey çok güzel olacak biliyorsun değil mi? Ya Duygu. Kızım. Vallahi billahi her şey çok güzel olacak ya. Yani ben inanıyorum yani kendime, anladın mı? Hani bu cesaret nereden geliyor onu da bilmiyorum ama harbiden yapacağım yani, başaracağım. Vallahi yüzünü güldüreceğim senin kızım. Hem zaten şimdi hem gece hem gündüz çalışacağım ya ben. Çift yövmiye demek oluyor bu. Ne demek? Hani çok fazla para akmasa da damlayacak yani. Biz de sonuçta hani biraz biriktireceğiz. Babanın taksitini ödeyeceğim. Bize biraz para kalacak falan yani. Olacak yani, her şey çok güzel olacak ya.
Hadi inşallah.
Geçmiş senin için çok uzakta değil Duygu. Al bu kağıt parçasını. Hem babanı kurtar hem de özlediğin ne varsa kavuş. O sokak köpeğini geldiği yere geri gönder.
Gel bakayım, yaslan bana.
Aa!
Ay. Ay Mert ya. Çok acıdı mı?
Ya bir fena oldum galiba ya. Ya fena oluyorum.
Bakayım bir.
Ya anlamadım, anlamadım, anlamadım.
Ya bakayım ya, damarına mı geldi bakayım mı? Ya, ya nasıl korktum biliyor musun gıcık?
Yakıştı ama.
Hay.
Sakın ha. Ne bununla mı kork bununla korkutacağım bu mu yani?
Ya of ya.
Gerçekten mi?
Şu suratıma bak, ne yaptın?
Ne var? Gayet güzel bence. Allah Allah.
Mert. Ben senin canını hiç yakmak istemem biliyorsun değil mi?
Tamam kızım, ne alakası var ya? Kedi bir tarafını görmüş yarasam bir şey yok ki yani. Ne var bunda şimdi? Allah Allah. Bir şey yok. Değil mi? Ya hem zaten tıraş olmak benim neyime kardeşim yani. Ben gider makineyle aldırırım yani. Bu ne ya?
Ya zaten tıraş etmek de benim neyime. Ben ne anlarım? Ben kapıya bakayım.
Dur dur şunu yüzünü sil. Yüzünü sil.
Nihayet. Doğru zamanda geldin anne. Ben de sana uğrayacaktım.
Evin güzelmiş.
Bunu sana Nevzat baban gönderdi.
O adam benim babam değil. Benimle dalga geçme.
Şşt, ses tonuna dikkat et küçük hanım. Eğer seni baban kadar sevmiyor olsaydı o geceki terbiyesizliğin cevabını misliyle alırdın.
Benim bir tane babam var. Ve o da senin tutmadığın sözler yüzünden huzur evinden atılmak üzere. Eğer terbiyesizlik istemiyorsan istediklerimi vereceksin anne.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hoş geldiniz. Mert ben.
Ben bir filtre kahve alabilirim Duygu.
Allah o zaman afiyet olsun size.
Hadi canım sana kolay gelsin.
İyi misin?
İyi olacağım ben. Merak etme. İyi olacağım.